Küre Dağları Milli Parkı, Bartın ve Kastamonu il sınırları arasında yer almaktadır. bin dokuz yüz doksan sekiz yılında Dünya Doğayı Koruma Vakfı tarafından Avrupa ormanlarında koruma öncelikli alanlardan biri olarak seçilen Küre Dağları iki bin yılında Milli Park ilan edilmiştir. Bu milli parkımız aynı zamanda Türkiye'nin dünyaya armağanı olarak da kabul edilmiştir. iki bin on iki yılı itibariyle Avrupa'nın seçkin koruma alanlarını simgeleyen pan parklar arasında yerini almıştır. Dolayısıyla Küre Dağları Milli Parkı Avrupa'nın on üçüncü, Türkiye'nin birinci Milli Parkı ilan edilmiştir. Bu milli parkımız çok sayıda yaban hayvanına da ev sahipliği yapmaktadır. Yazı başka, kışı başka güzel olan bu milli parkımızda farklı bir açıdan doğayı izleyebilir, bir çam gölgesinin altında o tertemiz havayı içinize çekebilirsiniz. Küre Dağları Milli Park Müdürlüğü'nün başarılı çalışması sonucunda alana çok sayıda yürüyüş yolları ve seyir terası yapılarak gelen ziyaretçilere rahatça doğayı seyretme ve gezme imkanı sunulmuştur. Bu milli parkımız zengin flora ve faunaya sahip yörelerden biridir. Özellikle büyüleyici kanyonları görülmesi gereken tek yerdir. Mağaraları, dereleri, ormanları ve şelaleleri bir başka güzel olan bu yer, yaşanması gereken bir yalancı cennet gibidir.